Çocukların arkadaşlık ilişkilerinde yaşadığı çatışmalar ve yaklaşımlar.
Ben aldım. Ben aldım. Ben.
Sevgili veliler, bu sahne size de tanıdık geliyor mu? 3-6 yaş arasındaki çocuklar oyuncak paylaşırken ya da sıra beklerken gerçekten çok zorlanırlar. İşte bu da bunlardan bir örnek. Hey kızlar durun, dur. Bunu ben Alya'ya veriyorum. Alya oynasın. Tamam mı? Aslında bu çok normaldir. Ama veliler bazen çabuk karar verebilmek için çocukların çözüm becerileri geliştirmesine engel olurlar. Hey durun bakalım. Anlıyorum. İkiniz de bu oyuncakla oynamak istiyorsunuz. O zaman sırayla oynayacağız, tamam mı? Taş, kağıt, makas oynayalım. Kim kazanırsa önce oynasın, sonra diğeri oynasın. Anlaştık mı? Hadi taş, kağıt, makas.
Taş.
Taş.
Geçtim. Geçti.
<laughs> Önce Duru kuşu oynuyor, sonra da Alya kuşu oynuyor. Oh! Az önce gördüğünüz gibi rehberlik yaptığımız bir çözüm önerisiyle çocuklar önce düşünür, sonra kabul ederler. Bu şekilde çocukları hem arkadaşlık ilişkileri yönünden desteklemiş oluruz, hem de problem çözme becerilerini geliştirmiş oluruz. Onların sosyal dünyasındaki bu küçük çatışmalar aslında büyük öğrenme alanlarıdır. Bunları lütfen destekleyelim.